Evet, klimalı istasyona geldik.
Patates harra. Limon sıkıyoruz şöyle. Bir tadına bir bakalım.
Oho, çok güzel. Çok güzel bir aroması var.
Oo. Nereye?
Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Yeni bir seyahat, yeni bir macera.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün seyahatimiz başlıyoruz. Nereye gidiyoruz başkan?
Evet, bu defa e, birkaç ülkeye gideceğiz. Öncelikle Abu Dhabi'ye gideceğiz. Orada birazcık takılacağız. Aktarmamız çünkü oradan. E, daha sonra Malezya'ya geçeceğiz. Oradan da başka bir ülkeye gideceğiz. Onu şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun.
Şöyle bir şey oldu ama bizim transit sekiz saatten daha fazla olduğu için e, ücretsiz elektronik vize başvurduk.
Aynen.
on iki saat Abu Dhabi'de gezeceğiz. Hadi bakalım.
Başlayalım.
Abu Dhabi'de görüşürüz. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Ya, gördüğünüz gibi sosis, patatesler. Yemekler nasıl başkan?
Çok güzel kahvaltıyı beğendim. Şöyle meyveli yoğurt, meyve, kruvasan falan. Her şey var. Çok güzel.
Afiyet olsun başkan. Şimdi ben bunu çözemedim. O ne?
Bu şöyle. Ben evde de yiyorum ya. Yulaf. Yoğurtlu yulaf.
Beğendin mi?
Hı hı. Güzel.
Afiyet olsun. Kruvasanımız böyle.
Afiyet olsun. Bizimkinin her zamanki gibi keyfi yerinde.
Yemek yemek sanattır. Başkan.
Nasıl su? Çok vermişler.
Sanki biraz büyük getirmişsin.
Bir de kapağı açılmıyor.
Bunu bir yudum su. Bu kadar. İdare edeceğiz. Elhamdülillah.
Evet, Palmiye Adaları'nı gördüğümüze göre yavaş yavaş Abu Dhabi'ye iniyoruz demektir arkadaşlar. Yukarıdan kuş bakışı olarak şehre baktığımızda daha çok çölden ibaret gibi görünüyor şu anda. Ama bilmiyorum aşağı indiğimizde bizi nasıl bir ma- e, manzara karşılayacak. Evet, şimdi Abu Dhabi'ye geldik, indik arkadaşlar. Havaalanındayız. Burada bir birkaç saatimiz var. Birkaç saatimiz değil aslında, bayağı bir saatimiz var. Ee, gezeceğiz inşallah. Başlıyoruz. Dur, konuşamadım.
Hadi bakalım. <laughs> Yalnız hava çok sıcak, cehennem gibi.
Evet, saunaya girmiş gibi uçaktan iner inmez bayağı böyle sıcaktı. Ama kemiklerim de ısınmadı değil yani.
Ya bizim
Sizin havalar, sen bilirsin. Hadi bakalım girelim. Şimdi birazcık döviz yaptık. Tabii her zamanki gibi. Ne alacağız? Bilet mi alacağız?
bilet alacak. Yüzde on sekiz komisyon alıyorlar. E, dolayısıyla biz yalnız e, elli dolar döviz yaptık.
Tamam.
Bu kadar.
Evet, otobüs için böyle ticket cihazı var. Ondan bilet alıyor şu anda Ammar. E, Arapça da artık yaparsın. Senin dilin değil mi yani?
Yani öyle.
<laughs>
Tamam.
E, İngilizce yapmışsın.
Neyse sorun değil.
Arapçadan yapamamışsın.
Şimdi para.
Sınıfta kaldın. Otur sıfır.
Şimdi bakıyoruz. Kart buradan çıkar. Kartımızı aldık. İstanbul kartı gibi.
Hayırlı olsun.
Bu kartı da
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Abu Dhabi'ye geldik. Ee, burada güzel bir cami var. Oraya gideceğiz. Öncelikle burası bizim asıl gezmek istediğimiz ülke değil. Burada transit olarak geldik. Ee, yani buradan uçağımız transit yapıp esas gideceğimiz yere e, gideceğiz. Ama dedik ki burada da vaktimiz var. Ee, on iki saatimiz vardı e, diğer uçağa binmek için. Neden gezip görmeyelim dedik.
Öyle çıktık değil mi Ammar'cığım?
Aynen öyle. Bir de size tavsiyem. Eğer e, sizin transit sekiz saatten daha ziyade e, ücretsiz transit vize alabilirsiniz.
Evet, gerekli bilgilendirmeyi de yaptığımıza göre şimdi başlayabiliriz. Bu arada ben gerçekten çok uykusuzum. Bir iki saat uyuyabildim uçakta. Ee, yani o şekilde ama yine çok merak ettiğim için, her, her yeri çok merak ettiğim için hemen bir keşfetme duygusuyla e, burayı da görmek, gezmek istiyorum. Şimdi buradan baktığımız kadarıyla şehir o kadar da çöl değil aslında yukarıdan göründüğü gibi. E, bayağı bir ağaçlandırmışlar, yeşillendirmeye çalışmışlar e, kendi iklimlerine göre. Şimdi bu gördüğünüz durakta arkadaşlar içerisi klimalı. Ee, çok sıcak olduğu için hava burada durakları bu şekilde yapıyorlar. Dışarıda açık alan da var. İsteyen orada bekliyor, isteyen burada bekliyor.
Allah öyle olması gerekiyor.
Yani Türkiye'ye de bence lazım. <laughs>
Bir dakika.
Ama bizimkiler bu klimalı durak içinde birbirini boğazlar. Metrobüs durağında yaptıkları gibi.
Tabii ki de gördüğünüz gibi park alanı, alanlara kim gelecek bu saatte? Bugün sıcaklık bu anda, şu anda sıcaklık kırk beş derece.
Hemen burada gördüğünüz gibi alışveriş merkezi var bir tane. Ee, buraya da vaktimiz olursa gideceğiz ama zannetmiyorum vaktimiz olacağını. Ee, bu şekilde A V M'ler de burada bol bol var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradaki halk şemsiye kullanıyor. Güneş vurmasın diye.
Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi Abu Dhabi'deyiz. Ee, şimdi şehir merkezine geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Bir de şehri turlayacağız. Daha sonra da Şeyh Zayed Camisi'ne gitmek üzere yola tekrar koyulacağız. Başlayalım. Şu anda hava çok sıcak arkadaşlar burada. Biz de sahile doğru bir gidip bakalım, yürüyelim diyoruz.
Kanka biz nereye gidiyoruz böyle?
Kornişe gidiyoruz ama kırk beş derece sıcaktayız. Çok kötüyüm şu anda. Şöyle merak ettiğimiz için sahile gelip görelim dedik. Hiç kimse yok gördüğünüz gibi, takdir edersiniz ki bu sıcakta. Ee, birkaç insan gördük sadece. Buradan tam kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama karşı tarafta çöl var arkadaşlar. Çölle denizin birleştiği bir nokta var. Ee, o, o tarafa da geçmek isterdim vakit olsaydı. Görmek isterdim orayı doğrusu.
İstasyona girdik.
Evet, klimalı istasyona geldik. Şimdi burada biraz serinliyoruz. Sonra devam edeceğiz gezmeye.
Kelime şöyle görebilirsiniz. Biz şimdi otobüs bekliyoruz. O da karşıdaki istasyon.
Otobüsümüze bineli bir yirmi dakika gibi bir süre oldu. Şeyh Zayid Camisi'ne yaklaştık. Birazdan ineceğiz. Ee, şimdi buradan aşağıya ineceğiz. Tünel var camiye girmek için. Dışarısı çok sıcak olduğu için böyle bir şey yapmışlar. Çok da iyi bir yöntem olmuş. Buradan aşağıdan caminin içine gideceğiz. Bu camiye giden alt geçitte birçok restoran da bulunmakta. Biz de acıktığımız için bir şeyler atıştırmayı düşünüyoruz.
Bugün Lübnan mutfağı denemeye geldik. Maruş.
Lokantalar var. Bir tanesine geldik. Ee, yine Lübnan mutfağını tercih ettik biz. Çok sevdiğimiz için. Şöyle patata hara, harara,
Batata harra.
batata harra diye bir şey söyledik.
Evet.
Hemen bakalım tadına.
Baharatlı böyle acılı bir şey. Bir de şöyle sandviç istedik yine. Çok aç olmadığımız için böyle bir atıştırmalıklar tercih ettik. Öyle yiyeceğiz bakalım.
Grilled halloum. Halloum aslında peynir. Şöyle. Halloum. Patates harra. Limon sıkıyoruz şöyle. Bir tadına bir bakın. Güzel yapmışlar.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. İsterseniz patates harra ekmek de yiyebilirsin şöyle. Bu Lübnan ekmeği çok güzel. Lavaş değil de ama yani bana göre lavaştan daha güzel. Ondan sonra limon ve şöyle. Bismillah.
Bu caminin içinde gördüğünüz gibi böyle e, eşyalar satılıyor. Çok güzel gerçekten. Evinize alabilirsiniz. Şimdi caminin içine doğru gidiyoruz. Çok büyük bir cami gerçekten. Vaktimiz de biraz kısıtlı. İnşallah güzel güzel gezebiliriz. Nasıl gidiyor?
Ne?
Nasıl gidiyor?
<laughs> İyi gidiyor. Vallahi sanki havalimanına giriyoruz burada.
Çok büyük değil mi? Git git bitmiyor caminin içi, tünel gibi böyle yapmışlar.
Ah Ammar, nereye kadar? Yarım saattir giriş yapıyoruz.
Nelere? Evet. Çünkü yer altından geldik buraya. Ee, o yüzden de yerin altından yürüyerek geldiğimiz için çok yol geldik. Bu ne güneş yahu.
Evet, o uzunca tünelden geçip, e, caminin bu manzarasıyla karşılaşmak gerçekten çok çok etkileyici bir cami. E, ve ben bayağı etkilendim. Muhteşem. Şeyh Zayed Camisi'nde kırk bin kişi aynı anda ibadet edebiliyor arkadaşlar. Dünyadaki en büyük camilerden bir tanesi. Bir diğeri de Hasan-ı Sani Camisi'ydi. Onu da Fas'ta ziyaret etmiştik arkadaşlar. O da bir diğer büyük camiydi. Bir yarışma nihayetinde bu büyük camiyi kimin tasarlayacağına karar vermişler. Ee, bu tasarım Suriyeli bir mimara ait arkadaşlar. Bu caminin tasarımı. Onu seçmişler. Onun projesini çok beğenmişler. Öyle karar verilmiş. Caminin mimarisinde hem Türk, hem Arap, hem Kuzey Afrika, hem Hindistan, hem İran gibi, e, birçok ülkenin izlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Karma bir yapı burası. İlk bakışta bana daha çok böyle o Hint, Asya, e, mimarisini, e, daha çok hissettirdi. Birçok irili ufaklı kubbesi ve dört adet minaresi var arkadaşlar bu caminin. Caminin gördüğünüz gibi avlusundaki bu mermer Makedonya'dan getirilmiş beyaz bir mermer arkadaşlar, özel. Motifleri de İngiliz bir ressam tarafından çizilmiş. Sütunlarda da gördüğünüz gibi hurma desenleri var. Şimdi içeri girdiğimiz zaman, e, burada başka bir detayla karşılaşıyoruz. Yerdeki halı dünyanın en büyük tek parça halısı arkadaşlar. İranlılar tarafından dokunmuş. Burada yine başka bir detay da bu avize arkadaşlar. Bu avize de dünyanın yine en büyük avizesi olarak tarihe geçmiş.
Artık hiç yürüyecek dermanım kalmadığı için bu bedava arabalar var. Bunları bekleyip binelim dedik. Çok da eğlenceli oldu bence. Şimdi arkadaşlar hep merak ettiğim bir e, çay vardı. Karak Tea. E, ben bunun e, Katar, ondan sonra Dubai, e, Abu Dhabi gibi yerlerde çok e, tüketildiğini duydum, içildiğini duydum. Burada birkaç kafeye sordum, yoktu enteresan bir şekilde. McDonald's'ta var dediler. Biz de geldik McDonald's'a. Şimdi böyle karak tea aldık bir tane. Onu deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Çok değişik böyle çayları denemeyi severim. İçinde süt, ondan sonra e, kakule, çok farklı şeyler var.
Hmm.
Daha çok araştırmadım ama gördüğüm kadarıyla öyleydi. Şimdi bir deneyeceğim bakalım. Oho, çok güzel. Çok güzel bir aroması var. Zaten kakuleli her şeye çok bayılıyorum. O kokusu, aroması harika. Bunda sanırım başka bir şeyler daha var. Yani aromalı, aroma veren. Çok çok güzel gerçekten. Aa, kokusu da çok güzel, tadı da. Hatta şöyle kapağı açıp göstereceğim size birazdan. Böyle açtım kapağını. Bizimki de deniyor.
Abi bu ne ya? Çok güzel.
Yani gerçekten tadını çok beğendim. Türkiye'de bulursam içerim yani ama <laughs> maalesef zannetmiyorum bulabileceğimi.
Türkiye'de bulamayız.
Değil mi? Bulamayız.
O zaman ben içiyorum.
Hayır, bitirme. Şimdi bak, dedin ki ben içemem, yemek yedim falan filan. <clears throat> Ben istedim, benimkini bitirmeye çalışıyorsun. Oldu mu böyle? Olmadı. Neyse, ben şunu kapatayım da bizimki bitirmeden içeyim. on iki saatte yedik, içtik, gezdik. Şimdi dönme zamanı.
Abu Dhabi'de gezimiz bitti. Malezya'ya uçuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.